Şebnem Bursalı'ya buradan sesleniyorum. O da bir medya mensubu. Düne kadar ezan susmaz, bayrak inmez diye milliyetçilik naraları atıyordu. Ama dışarıya kendisi gittiği zaman istakoz yiyor ve ülke açlıktan emekliler 10 milyara aşağı hayatını sürdürürken böyle bir milletvekili dışarıda istakoz yemesini ben buradan şahsen kınıyorum.
Hiç ıstakoz yediniz mi? Güzel bir soru. Yılların turizmcisiyim. Hiç ıstakoz yemedim.
AK Parti Milletvekili Şebnem Bursalı ıstakoz paylaşımıyla şu an gündemde. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani 8 bin lira şu anda iyi bir para. Yani bir milletvekilinin hele ki bu zamanda böyle bir ülkenin ekonomik sıkıntısı varken ayrıca tabii ki bunun yanında ekonomik sıkıntının yanında geçim sıkıntısı, yani herkes sanıyor ki ülke güllük gülistanlık. Bunun yalnızca yüzde şöyle söyleyeyim 20'si bu rahat rehavette. Çünkü doları vardı, dolar yaptı, malı vardı, malın üzerine mal yaptı, mülk yaptı, arabası vardı, iki katına oldu. 80 bin liraya aldığı araba şimdi 1 milyon 300 bin liraya geçti. Tabii onlar için, tuzu kurular için iyi de bir de malı olmayıp da kıt kanaat geçinip bir emekli maaşıyla veya bir normal asgari maaşla geçinip de çoluk çocuk okutanların durumu hiç de bu rakam bence çok gerçek bir rakam değil. İyi de değil yani bir milletvekili, seçilmiş bir milletvekili kim olursa olsun, bu CHP'de olabilir, AK Parti'de olabilir, MHP'de olabilir, hiç önemli değil. Yani gidip de buralarda böyle tam bu yoklukta, bu zamanda böyle bir paylaşım yapması, yani inanın ilkokul çocuğu bile yapmaz şu zamanda. Çünkü ailesinin sıkıntısını onlar bizden daha iyi biliyor çocuklar. Onlar bile yerine göre evden kendi gidiyor artık. Para istemeden gidiyor. Çünkü evde yapılanları, duyulanları biliyor. Bir milletvekilinin hele yapması tabii ki abeşte işte gel diyebiliriz yani.
İstakoz ne bileyim bizim kültürümüze uzak. Bizim alım gücümüze mi uzak onu bilemiyorum yani. Bize uzak bir şey. Onun yerine midye yiyelim daha iyi yani.
En çok ne tüketiyorsunuz şu an hayatınızda?
Biz Ankara'dayız. Burada denizi daha 4-5 yıldan beri yeni görüyoruz. Geldiğimizde İzmir'de midye yeriz deniz ürünü olarak.
Boyoz, boyoz abla.
Millet burada ucuz ekmek kuyruklarında sıra beklerken yani bir milletvekilinin orada ıstakoz kuyruğuna girmesi biraz abes yani bizim toplumumuzda. İngiltere Kraliçesi ismi neydi? Marie Antoinette. Ne demiş? Ekmek bulamazlarsa pasta yesinler. <laughs> Biz de ıstakoz bulamazsak ne yiyelim?
Bu özel hayat. Kimseyi ilgilendirmez. Parası varsa yiyordur. Beni de ilgilendirmiyor. Ama paylaşım yapmak doğru değil. Doğru bulmuyorum paylaşım yapmayı. Herkes her şeyi yiyebilir. Burada herhangi bir restorana gittiğinizde 8 bin lira çok büyük bir para değil.
Ama halkın önündeki insanların paylaşım yapması doğru değil.
Yorum yapmak istemiyorum. Herkes yiyebilir ama paylaşması, bunu insanların gözüne sokması hoş bir şey değil. Özellikle şu ortamda, şu dönemde.